Pursuit durumuna backup istiyorum. Box'ıyla doğru gidiyoruz.
Konum tekrar lütfen.
Pillbox ile hastanesine doğru kuzeye doğru ilerliyoruz. Backup istiyorum. Siyah bir iki kapalı sıfır.
seksen sekiz Mary Victory.
iki yüz yirmi sekiz David e, Parsel iki yüz on beşe bir birim yönelebilir mi?
seksen üç Bravo, Pursuit'te Victor iki durumunda.
Compton O Lincoln A, Compton O Lincoln B hatta mısın?
Dinlemede devam edin.
Aracı kıyafetçiye yaklaştırır mısınız? Kişinin çenesinde kırık veya çıkık olduğundan şüpheleniyorum. İlk yardım gerekiyor.
Anlaşıldı.
Geçiş aldım. Sen seksen bir.
seksen üç Bravo, Victor üç.
L S D konuşuyor. Aracını sağa çek. Kaçamazsın.
yirmi sekiz evet, çağrılara kapalıyız.
Şikayet uyguluyor.
sekiz artı bir yaralıyla hastane geçişi sağlıyorum.
seksen üç Bravo, Victor iki.
Tamam sen Victor üç.
L S D konuşuyor. Motordan kaçamazsın. Arabanı sağa çek.
Meri sol şeride geçer misin?
Yavaş yavaş.
yüz seksen beş Sam hastanede suçlu işlemler için kod yedi.
L H D konuşuyor. Sakince arabanın motorunu kapat ve kontağı camdan dışarı at.
Ah siktir.
Şahısta pek bir tepki verecek durum yok. Baygın gibi duruyor.
Çavuş iyi misin? Çavuş.
İyi miyimdir? Adamın duracağını düşünmüyordum ya. P I T'den sonra dedim herhalde devam eder. Baktım durdu bir anda.
Yapacak bir şey yok, kaza olur.
Of of.
Benim motor da yüksek şeyden dolayı galiba bir hararet yaptı, performanstan dolayı.
Hararet yaptı.
Pansuman yapayım mı, istiyor musun?
Yüzümü bir bezle falan silsem yeter ya. Ulan hastaneye giderim ben.
İki Sam artı bir yaralıyla hastaneye geçiş sağladım.
Şahsın ilk yardım tamam.
Tamam.
Başında ufak kanama vardı.
Shot fire by the police.
Temizledim. Sardım. Boyunluk geçirdim. Tamamdır.
Sen al geç, ben William'ın ilk müdahalesini yapayım, sonra o da hastaneye geçecek zaten.
Anlaşıldı.
Ama William sen eee, bu araç gitmez, Douglas'la gidecek.
Araçla gidemem ben.
Ben de kaza raporu da oluşturacağım, bir de o da var. O zaman sen Douglas'la git.
Hı hı.
Tamam.
Ben burayı halledeceğim.
sekiz yüz yirmi sekiz David Kempton kıyafetçiye supervisor talep ediyoruz.
seksen beş Sam istasyonda kod yedi bildiriyor suçlu işlemleri.
Tamam. Yeleğini al. Yeleğini de al.